Baskıcı bir rejim, çürümüş bir bürokrasi ve herkesin birbirinin arkasından iş çevirdiği bir dünya düşün. Biz de bu çürümüş sistemin içinde zor kararlar vererek hayatta kalmaya çalışıyoruz. Ya onurumuzu koruyup ciddi kayıplar yaşayacağız ya da bu yozlaşmış sisteme dahil olup sadece kendimizi ve ailemizi düşünerek bir çıkış yolu arayacağız.
Hayat sadece bir emirler zinciridir. Duyguların yerini korku alır, umut toz olur. Bir mektup geldi. Soğuk, damgalı, tartışılmaz. altıncı Kursovik Caddesi, D sınıfı apartman. Yeni gözlem üssüm. Sadakat bekliyoruz. Kaçış yoktu. Artık ben devletin gözüydüm. Ailemle birlikte geldik. Anna, sabırlı bir eş. Patrick, geleceği belirsiz bir delikanlı. Marta, hasta bir melek. Eski yöneticinin kanlar içinde sürüklenmesini izlerken çıplak gerçeği fark ettim. Burada başarı sadece emirleri yerine getirenlerin lütfu olacaktı. Burada bir hatanın bedeli sadece senin değil, ailenin de hayatı olur. Jacobs, iki numaralı dairenin kiracısı. Asabi, yasalara saygısız, şüpheli. Geceleri gizlice kitap okuyor, radyo dinliyor. Bir gece gördüm. Yasaklı kitaplar. Hükümete bildirdim, sabahı edemedi. Siyah çizmeli adamlar kapısını kırdı. Jacobs'un çığlığı tahta merdivenlerde yankılandı. Gökyüzü bile utanır gibiydi. Marta hastaydı. Tedavi masrafı üç haneli rakamlardan ulaşılmaz bir servete dönüşmüştü. Patrick yurt dışına çıkmak istiyordu. Geleceği bu duvarların ardında çürümemeliydi. Para lazımdı. Hem de çok para. Ve onur burada satılan ilk şeydi. Bir baba ailesi için canavar olur mu? Ben oldum. Geceleri duvarlara sıvışarak para biriktirdim. Önce Petri'yi yolladım. Çünkü bu bozulmuş sistemde çocuğumun gözlerimin önünde eriyip gitmesine daha fazla tahammül edemezdim. Denkleştirdiğim ilk parayla onu gönderdim. Marta. Ah zavallı Marta, benim küçük meleğim. Hastaydı. Hastalığının da tedavisi oldukça pahalıydı. Devlet neden bu ilaçları yasaklamıştı ki? Marta'dan mı intikam almak istiyorlar? Mantık mı? <laughs> Burada mantık ne arar? Çocuğumu kurtarmak için elimden gelen her şeyi yapmaya hazırdım. Oğlumu kurtardım. Marta'yı asla geride bırakamazdım. Ne gerekiyordu? İlaç mı? Para mı?
Şantaj mı? Yasaklı maddeleri kara borsada satmak mı? Ne gerekiyorsa hepsini yapmaya hazırdım ve yaptım. Marta'yı hayata geri döndürdüm. Her şey çok güzeldi. Ama bu süreçte en çok yıpranan biricik eşim Anna'ydı. Bütün fedakarlıkları göğüs germiş, bütün zorluklara katlanmıştı. Son bir umut dedim ona. Son bir umut. Biraz daha sabret. Bu çürümüş düzenden kurtulacağız. Pasaportları aldım. Bir gece Marta'yı battaniyeye sardık. Anna'nın kucağında yola hazırlandık. Anna gözü yaşlarla doldu ama sessizdi. Kapıdan çıkarken ardımıza bakmadık. Bazen özgürlük ardında yanmış hayatlar bırakmaktır. Gece yutarken bizi arkamızda ihanet ettiğim insanların sessiz çığlıkları kaldı. Beholder, gören kişi. Ama asıl lanet gördüklerini unutmamaktır. Ben Carl Stein. Bir zamanlar sadece bir adamdım. Şimdi ise binlerce suçun, binlerce pişmanlığın temsilcisiyim. Kurtuldum mu? Kurtuldum. Ama kurtulmak için yaptıklarımın bedelini ruhum hala ödüyor.